Sırf Cem'e şu motoru götür göstermek için gidiyorum amına.
Kuru kafalıyım.
Evet. Adı neydi onun?
Ne bileyim.
Selim'e.
Selim'e mi?
Hangi Selim'e?
Farlarımı nasıl açıyorum?
Kallı ne?
Neyini?
Far, far,
He.
He.
far, far, far.
Ben kaldırımı nasıl açıyorum diye anladım. Sonra halılarımı diye çevirdi zihnim.
Yok kaldırımı dedi zaten bence de.
Değil mi?
Fal, fal, far dedim oğlum, far dedim.
Fal. <laughs> Fallarım. Önce fincanı kaldırman lazım kardeşim.
Oo.
Sonra da yarrağımı.
Third person'a nasıl geçiyorduk?
Ve. Oğlum azıcık tuş dene lan.
Ya ananın amcığı ya.
Özür dilerim lan.
Oha.
Sana demedim oğlum.
<laughs>
<chuckles> Cu.
Cu mu? Cu ne ya?
Ananın amcuğu.
Dostum benim tuzağıma yakalandın. otuz beş yıldır bu anı bekliyorum.
<chuckles>
Benim cu tuzağıma yakalandın.
<laughs> Oha amına koyayım.
<laughs> Ooo, ananı sikeyim. <laughs>
Mükemmeldi. A!